Herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi üçüncü dersimizi evdeki e, dostlarımızla, e, bizimle birlikte yaşayan dostlarımızla birlikte çekmeye karar verdik. E, dostlarımızın fotoğraflarını çekip e, eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Öncelikli olarak yine e, elli milimetre lensi her zaman üç derste de olduğu gibi tavsiye ediyorum. E, burada portre fotoğrafçılığı tekniği dersimizde öğrettiğimiz uygulamayı bu arkadaşlarımıza da uygulayabilirsiniz. E, burada A V modunu alıp, evet şu anda gördüğünüz gibi. Burada A V modunu alıp kendisine odaklayıp, evet kendisine de gösterelim. Güzel bir poz çekebiliriz. Aynı zamanda düşük estantane tekniğini kullanarak e, pan tekniğini yapabiliriz. Burada yapmanız gereken şey makinenizin Canon'da T V moduna getirip e, estantane ayarını zaten kendisi ayarlayacak. I S O modunu kendi renklerinize göre kendiniz ayarlamanız lazım. Ve arkadaşımız böyle hareket halindeyken biz de makineyi onunla birlikte getirdiğimiz zaman kendisi net, e, diğer tarafı flu olarak çıkacaktır. Evet, bir pozunu daha yakalayabiliriz kendisinin. Keyifli fotoğraflar dilerim. Piston da zaten artık sıkılıp bizden uzaklaşmaya başladı. Hoşça kal Piston. İyi günler diliyorum.